Merhabalar efendim. Serpil'in Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben hala sesimden anladığınız gibi bir türlü düzelemedim. Allah herkese sağlık, sıhhat, afiyet versin. Ee, bugün evet bahçemizden asma yapraklarını topladım güzelce. Biber, kırmızı biber dolması yaptım. Onun yanına da böyle canım bazlama istedi. Evet, sizlere hemen kısaca nasıl bir hamur yaptım onu da tarif edeyim. Hiç zor değil canlarım. Hemen bir bardak ılık süt, bir paket maya, iki kaşık toz şeker, üç kaşık sıvı yağ, bir çimdik tuz ve yedi bardak un kullandım hamurum için. Zaten de yedi tane bazlamam çıktı arkadaşlar. Büyüklüğünü sizler pezilerinizin kendi e, zevkinize göre küçük ya da büyük yapabilirsiniz. Daha küçük küçük de yapabilirsiniz. Standart da yapabilirsiniz. Bu şekilde çok fazla oklavamla bastırmadan açıyorum ve bir taraftan da pişiriyorum. E, bu şekilde devam ediyorum. Evet, sizlere şu şekilde göstereyim. Bakın burada açtığım bazlamam, hamurum ve geniş pişirme tavamda. Üzerine böyle kapak koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel kabarıyor bazlamalarımız ve yumuşacık oluyor. Evet, çayımı da demlemişim. Gördüğünüz gibi yapması da pişirmesi de çok kolay arkadaşlar. Bakın nar gibi de kızardı. İçinde çok az bir sıvı yağ kullandığım için böyle gözleme gibi çok güzel kızarıyor bazlamalar. Ve görüyorsunuz harika bazlamalarımız oldu. Pişirme tarifini şöyle verebilirim. Mesela bu şekilde tavamıza koyduk. Hemen böyle hafifçe bir kabardıktan sonra ters çeviriyoruz ve kapağı örtüyoruz. Çok fazla kabarırsa e, tek taraflı güzel pişmeyebiliyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın hemen çeviriyorum. Ve kapatıyorum kapağı yine. Bu şekilde bütün bazlamalarımı pişirdim.
Evet, bakın ne kadar güzel kabarıyor arkadaşlar. İçini çeke çeke fosur fosur pişiyor bazlamalarımız. Nefis oldu gerçekten, yumuşacık. Ee, kalınlığını, e, kalın bazlama istiyorsanız biraz daha az açabilirsiniz. Ben geniş açtım. Biraz daha böyle ufak olarak açarsanız daha tombik tombik bazlamalarınız olur. Görüyorsunuz gayet güzel kızararak pişti arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz ne kadar güzel kabarıyor. Tavamız ısındıkça piştikçe hamurumuz hemen kabarıyor. Böyle kabarırsa içini çekiyor, hamur kalmıyor arkadaşlar. Yumuşacık puf puf oluyor. E, kapağı üzerine örttüğüm için kurumuyor hamurumuz. O yüzden örtüyorum kapağını. Bakın şöyle dokunuyorum. Puf puf. Yumuşacık oldu gerçekten. Çok güzel oldu. Sizler de yapın, deneyin, pişirin. Ee, ve güzel yorumlar, beğeniler bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Aboneliklerimiz ücretsiz biliyorsunuz. Bana destek olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup beğenip güzel yorumlar atabilirsiniz. Sanırım anlaşılmayan bir şey yoktur. Bu şekilde devam ettim. Toplamda yedi tane bazlamam çıktı ve soframı hazırladım. Güzel bir kahvaltı sofrası hazırladım. Akşamdan pişirdiğim, e, dolmalarımı da servis tabağıma aldım. Kırmızı biber ve yaprak sarması, biber dolması, reçelimiz, tereyağımız, balımız ve peynir, zeytinle güzel mükellef bir kahvaltı oldu. Görüyorsunuz harika bir soframız oldu.
Taze asma olduğu için çok, e, iç harcına da bol limon koydum. Gerçekten çok nefis oldu. Çok güzel oldu. Çocuklarımla birlikte afiyetle tükettik. Evet, sizlere <laughs> kısacık şöyle nasıl bir kendime ekmek hazırladım onu da gösterdim. Evet, sıcak bazlamamızın içine hemen taze tereyağı ve balla nefis oluyor tabii ki. Yufka ekmeği de çok severim. Bazlamayı da çok severim. En çok sevdiğim, e, yemek benim budur arkadaşlar. Mesela yufka ekmeği ısıttık tavada. İçerisine tereyağı, tulum peyniri, yanında domates salatalık. Bugün de bu şekilde hazırladım. Sevenlere afiyet olsun. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videomu beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum sizlerden ricamdır. Abonelikler de ücretsiz. Bana destek olmak amaçlı abone olabilirsiniz. Ee, benden yapmamı istediğiniz şeyler varsa bize şu tarifi ver diye yorumlarda yazabilirsiniz. Biz şu şekilde yapıyoruz bazlamayı, gözlemeyi diye kendi düşüncelerinizi, fikirlerinizi, tariflerini de yazabilirsiniz. Ben de sizin bir ablanızım. Beni bu şekilde kabul edin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Sevgiyle kalın. Bu şekilde yaptım, yiyorum. Bana da kızmayın. <laughs> Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere efendim.